Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugün sizler için tadına asla hayır diyemeyeceğiniz cevizli tahinli kurabiye yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerim iki yüz gram oda ısısında yumuşamış margarinim var. Bir su bardağı dövülmüş cevizim var. bir adet yumurta akı, bir adet yumurta sarısı, bir su bardağı tahinim var ve bir su bardağı toz şekerim. Alabildiği kadarca unum var. Göz kararı unum var. Evet arkadaşlar, ben sizin için videomu hızlandırmak istedim. Bunun için arkadaşlar ben hamurumu önceden tekrardan yoğurdum. O şu an dinleniyor, beklemede. Ben size hemen yapımına geçeyim cevizli tahinli kurabiyemin. Bir kabımın içerisine toz şekerimi, bir su bardağı tahinimi, yumurta akımı ve iki yüz gram yumuşamış margarinimi hepsini katıyorum. Sadece yumurta akımla cevizimi katmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana malzemelerimi, bundan oluşan malzemelerimin hepsini bir kabın içerisine katıp yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, sizin için önceden yoğurduğum hamurumu aldım. Şimdi arkadaşlar hamurumu bir kenara alıp şu şekilde borcamımı aldım. Siz dilediğiniz gibi, illa borcam alacak diye bir şey yok. Dilediğiniz gibi herhangi bir tepsi yapabilirsiniz. Borcamın tabanını şu şekilde çok hafiften sıvı yağ döküp fırçamla her yerine yediriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde borcamımı yağladım. Onu bir kenara alıyorum. Ve hamurumu tekrar aldım. Cevizimle yumurta akımı da aldım. Hamurumdan şu şekilde ceviz büyüklüğünde gördüğünüz gibi arkadaşlar ceviz büyüklüğünde hamurumu aldım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurta akımı şu şekilde batırdım. Hemen arkasından cevizimi buluyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde hemen kabıma koydum. Evet arkadaşlar, bir daha tekrar yapıyorum. Hamurumu aldım. Üzerine hafiften bastırabilirsiniz. Tekrar yumurta akıma batırdım arkadaşlar. Ve yine tekrar ceviz içime buladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde göstermek istedim. İsterim. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben tüm kurabiyelerimi bu şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim tahinli cevizli kurabiyelerim bu şekilde hazır. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi yüz seksen derece on beş dakikada pişiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim tahinli cevizli kurabiyelerim pişti. Çok da güzel oldular. Evet arkadaşlar, şimdi size kurabiyemden üzerine tahin dökeceğim için tabağımı aldım. Şu şekilde koyuyorum. Üzerine tahin koymanızı çok tavsiye ediyorum arkadaşlar. Enfes bir tat oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde kurabiyemi aldım. Biraz ileri itelim. Evet arkadaşlar. Şimdi tahinimi aldım. Dilerseniz ekleyebilirsiniz. Dilerseniz eklemezsiniz ama ben kesinlikle üzerine tahin tavsiye ediyorum. Şimdi hafiften karıştırıyorum tahinimi. Alıyorum ve üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Mutlaka üzerine tahin dökün arkadaşlar. Ve sıklıkla yapaca-, yapacağınızı umuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tahinli cevizli kurabiyenin üzerine bir de tekrardan tahin döktüm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Ee, kurabiyem hakkında, hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.